Evet Gakko, biz seninle ne yapacağız? Biz senin sahibini bulmamız lazım. Sen açsın, susuzsun. Kadın hanım, sen ne yiyeceksin ha şimdi? Biz seni kapıda gördük. Yolda bulduk biz seni. E sahibini bulmazsak ne yapacağız? Sahipsiz bir insan olur. Sahipsiz bir hayvan olur. Hele senin gibi bir yakışıklı ki hiç sahipsiz olmaz. Sevgili kaz kardeşim. O sabah bu akşam senin sahibini biz bulamadık. Şimdi ne yapacağız? Gün boyu bizi de yormadın. E bir şey de yiyip içmedin. Şimdi senin gibi bir tatlı bir kazı bulmuşuz. E bakacağız ama bağ bahçe lazım. Arkadaş lazım sana. Arkadaşsız bir yaşam olmaz. Mutlak bir arkadaşın vardır. Mutlak senin bir sahibin vardır. Biz senin sahibini bulmak zorundayız. Sahibini mutlu etmek zorundayız. Şimdi o üzüntülüdür. Seni kaybetmiştir. Belki onun çocukları vardı, küçücük çocukları. Seni seviyorlardır arada bir. Değil mi? Aynı zamanda biraz da üzgünsün. Akıllısın ama üzgün gibisin. Bir bak bakayım bana. Bak bakayım. Oo, gerçekten sen akıllısın ya. Ben böyle akıllı bir kaz görmedim. O kadar yani parklarda gördüğüm vesaire ama yok, senin gibi akıllı bir kaz yok. Hiçbir rahatsızlık vermedi. Ya. Gün boyu insan arabada böyle koltukta oturup yani seyahat etmek güzel bir şey. Ben mutluyum ama lakin sen sahibin şu an üzgün. Evet. Bir kafan kaldır bakayım. Hmm. Nasıl edecek şimdi sen ha? Şimdi sen yolda gördük. Biz ne yapacağız? Sen sahibini bulmamız lazım. Sen yakışıklısın, akıllısın. Nasıl edeceğiz sen biz? Televizyoncu kardeşlerimize bir bilgi verelim, seni bulalım biz ya. Değerli arkadaşlar, biz bu arkadaşın sahibini arıyoruz.
İnşallah buluruz.
Bu güzel tatlı kazın sahibini arıyoruz. Gel bakayım. Hoppala. Gel. Bak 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 bak. Gel bakayım, biz nasıl edeceğiz şimdi? Senin sahibini biz nasıl bulacağız? Gel. Gel. Evet. Senin sahibini bulmamız lazım. Evet. Ofise kadar geldin. Şantiyeleri gezdin. Evet. Öğle yemek yemedin. Evet. Nasıl edeceğiz şimdi, sen nasıl karnını doyuracağız? Sana ne vereceğiz biz? Biz senin sahibini bulmasak sen aç kalacaksın. Hasta olacaksın. Ama olmaz böyle, değil mi? Biz senin mutlak suretle biz senin sahibini bulmamız gerekiyor.